Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Kankilerimize dedik ki 24 saat içerisinde Minecraft'taki Steve karakterini en iyi yapan kazanır. Hatta Steve'den ev yapmanızı istedik. Dışı Steve olacak, içi de ev dizaynında olacak. Bakalım 10 tane kardeşimiz yaptı. En iyisini seçmeye çalışacağız. Sizler de bizlerle birlikte yorumlayıp puan verebilirsiniz. Aşkım benim, Doğukan kardeşimizin Steve karakterine girmek üzere dünyasına bağlandık.
İnşallah küçücük bir şey yapmamışlardır. Biraz büyüktür.
Vallahi kim ne kadar emek vermiş hep birlikte göreceğiz. Hayda. Vallahi güzel bir Steve olmuş aşkım benim. <laughs> Ne diyorsun?
Bayağı devasal olmuş. İçi de ev gibi. Camlarını gördüm, ağzı burnu.
Kardeşim nereden giriliyor evine? Havai fişek gösterisi de mi hazırladın bizim için? Girmek için şalteri çek. Çektim. Ne oluyor lan?
Hayda, kapı açıldı.
Kapı açıldı da merdivenlerden çıkıyoruz sanıyorsam buraya. <laughs> Tuvalet diyor. <laughs> Steve'in içinde bağırsaklarını yapmış Steve'in.
<laughs>
Burası ne, el yıkama yeri. Tamam kardeşim. Üst katı nereye çıkıyor? Çok merak ediyorum. Steve'in kafasında acaba bir ev mi yaptı? Aynen.
Çok güzel olmuş. Sade ve şık yapmış. Anlaşılır.
Kardeşim bence de sade ve şık olmuş. Puanımı da ona göre vereceğim. Benim senin bu Steve karakterine puanım. Bir daha bakayım da şöyle be. Aşkım ağız ve burun kısmını tam yapamamış sanki ya. 7 veriyorum.
Bence 8'i hak etti aşkım. Orada da cam olduğu için öyle olmuş büyük ihtimal. Bayağı da büyük yapmış. Ben 8 puan verdim.
7, 8 da 15 puan Doğukancığım. Fena bir puan değil. Neredesin lan? Neyse. Bir sonraki Steve karakterimize geçelim. Evet. Azerbaycanlı Tağı kardeşimizin. Vallahi işte asıl Steve bu aşkım benim.
Canım abim, canım ablam demiş. Canım kardeşim, sen ne yapmışsın böyle ya?
Bir eliyle meşale tutuyor, bir eliyle elmas kılıcı tutuyor. Şu ben direkt 10 puan veriyorum. İçine bakmayacağım bile.
Bir içinde görelim.
Yani bu elmas kılıcı yapmak kolay değil arkadaşlar ama yine de bir içeriği görelim tabii ki. Şimdi burada bizi altlı üstlü iki ranza karşılıyor. Hop üst kata çıkıyoruz. Burada bir adet televizyon, bir adet koltuk karşılıyor. Burada fırınımız var. Burada el yıkama yerimiz, lavabomuz var. Burası açılıyor mu? Yok. Her kata bir şey koymuş.
Buzdolabı yapmış.
Evet. Burada bir akvaryumumuz var. Steve'in midesinde akvaryumun ne işi var kardeşim? Üst kata çıkabiliyor muyuz? Evet. Burada da kitaplarımız var. Son kez kafasına da tırmanmaya çalışıyorum. Tırmanamıyorum. Heh. Bu ne lan? Oğlum bir yatak atsaydın ya buraya.
Bence attı. Şu kapıdan gir.
Bence atmadı. Tık. Oy, çok güzel atmış.
Papatya da koymuş. Her katına da bir şey yapmış, uğraşmış. Ben çok beğendim.
Şu 10 puan. Direkt 10 puan.
Aşkım ya daha güzelleri varsa?
Vallahi bilmiyorum bundan daha güzel çıkar mı ama bir daha son kez Yukarıdan bakmak istiyorum.
Kılıç benim çok hoşuma gitti. Uğraşmış ya kılıca.
Tabii canım, fena uğraşmış ya. Ve ağzını camdan da yapmamış. Sen kaç puan veriyorsun aşkım?
10 puan aşkım benden de. Çok uğraşılmış.
10 10 20 puanla Azerbaycan'ın gururu kardeşim şu anda birinciye. Bakalım geçebilen olacak mı? Gökmen kardeşimizin Steve'i. Yani fena durmuyor. Tağ'ınınki gibi duruyor ama Tağı ekstra olarak elmas kılıç ve meşale yapmıştı. Bunun da saçları çok güzel olmuş değil mi?
Bayağı güzel olmuş. Keşke kahverengi olsaydı.
Şimdi bu da 10 puanı hak ediyor ama içeriye göre vereceğim puana. Ayşe'cim bu da yapmış ya.
Bakalım bu her katta bir şey yapmış mı?
Buraya iki yatak atmış. Bu kapılar açılıyor mu? Açılıyor da ne lan burası? Tağ'ın iç dizaynı daha güzeldi sanki. Ne diyorsun?
Ben bu en üst katı daha çok beğendim. Ama diğer katlar Tağ'ın daha güzeldi. Ve kılıç yapmıştı, meşale yapmıştı. Oradan da bir artı puan aldı. Buraya ben 9 puan verdim.
Ben de 9 puan veriyorum Gökmen ya. Vallahi birinciliği de hak ediyordun ama maalesef ki Tağı seni geçti. 9 9 18 puanla şu anlık ikincisin. Emre'nin Steve <laughs> karakterine bak. Geblo Ayşe. <laughs>
Vallahi gayet yaratıcı, değişik farklı bir şey düşünmüş. Arkadan da merdiven çıkıyor.
Vallahi meşaleyi de güzel yapmış aslında ama bakalım bir merdivenle Steve'in şu anda midesine doğru dalışa geçtik. Burada sandıklarımız var. Tamam, merdivenden yukarıya çıkalım şöyle bir. Burada da sandıklarımız var. İki yatağımız var. Bitti bu kadar mı Emre'cim?
İçi biraz küçük olmuş.
Her yerde meşale koymuş ama yine fena değil ya. Emre'den beklenmeyen bir performans bu aşkım benim.
Vallahi ben Emre'ye meşalesi ve Aygep yazısı için 8 puan verdim.
Ben de 8 puan veriyorum lan Emre. Harbiden uğraşmışsın yine. 8 8 16 puanla Emre'miz 3. sırada. Bir sonraki Steve'e geçelim. Şu bu Steve değil de Steve'in babasına daha çok benzemiyor mu?
Hırbos ailesi Steve'in babasını yapmış aşkım.
Bu harbiden Steve'in babasını mı yaptın oğlum? Bu nasıl bir göbektir?
Ya da dedesi.
Bu nasıl bir koldur kardeşim? Neyse buradan bir dalalım bakalım.
Ben bu evin içine niyeyse girmek istemedim aşkım.
Ben de girmek istemedim, ne yalan söyleyeyim. Buraya da bakalım. Bir poster koymuş Steve'in midesine, o kadar. Salih'cim kaç puan istiyorsun bizden? Yani sen kendine kaç puan verdin delikanlı gibi?
8 veriyormuş kendine.
Yani benim aklımdan geçen de 7 idi biliyor musun? Ama 8 diyorsan 8 puan verelim sana.
Şimdi bu Steve'in kolları Roblox karakteri gibi olmuş birazcık. Ona dikkat ettim mi bilmiyorum aşkım ama ben 7.
7, 8, 15 puan. Abla sen de 8 ver, çok iyi Steve.
Yok veremem kardeşim, kusura bakma. İçine hiç uğraşmamışsın, 7.
<laughs> Bir sonraki Steve'e geçelim. Abi bana ev olacağını söylemediler. Kardeşim sana Steve olacağını söylemediler mi?
Sen ne yaptın? Bu ne?
Bunu oğlum uzaylı yapmış herhalde aşkım.
<laughs> Tatlı olmuş ama.
Nihat Baba, prosun bir de ama böyle olur mu? Neyse.
Nihat şimdi aramıza yeni katıldı. Bu seferlik es geçelim. Diğer yapılarda görüşmek üzere diyelim Nihat'cığım. Bunu puanlamayalım.
Bence de puanlamayalım. Hadi bakalım. Gülüm bu sefer Tağ'dan farklı bir şekilde kafasına elmas kask da yapmış.
Farklı yapmış ve içi de güzelse bir uzaktan bir daha bakalım.
Aşkım çok güzel yapmış. Ali boynu niye böyle kardeşim?
Boynu bükük kalmış. Onu da görmezden gel.
Vallahi bilmiyorum, buna da harbiden yüksek puan vereceğiz herhalde. Birinci kim olacak ya arkadaşlar? İçi harbiden güzelse ki güzel gibi durmuyor ama burada bir lavabo fırın yerimiz var. Tamam, güzel aslında. Buradan bir üst kata daha çıkıyoruz.
Mutfak yapmış.
Oha reis çok güzel.
Bak gizli oda gibi ne yapmış oğlum bu?
Yapmış, harbiden yapmış. Ali sen ne etmişsin canım kardeşim ya. Ta'yı geçen çıkmaz diyorduk da.
Mühendis gibi çocuk valla. Yatak odası göremedim. Görseydik daha yüksek bir puan verebilirdim.
Abi gel diyor. Bir dakika ya.
Ne oluyor lan?
Oha! Oha, al sana yatak odası.
Şaka mısın sen? İyi ki gösterdin ha. Çok güzel olmuş.
Burası Steve'in kafa yeri. Tağıcım kusura bakma ama Ali şu anda yıldızlı 10 alıyor benden.
Farklı olarak kask yapması bir tık öne geçirdi.
Ve iç dizaynı da güzel yapmış. Böyle labirent gibi falan yaptığı için.
O yüzden ben de yıldızı bastım ve yıldızlı 10'la şu an birincimiz Ali.
Ama bir dakika ya reis. Şöyle bir bakınca ayakları falan çok kötü durmuyor mu?
Biraz kötü duruyor ama kaskı var. Tağ'ya bir daha mı baksak ki Steve'ine?
Kafam çok karıştı ya. Şimdi arkadaşlar adaletli olmak istiyoruz. Bir daha bakalım Taha'nın Steve'ine. Ha, gülüm. Taha'nın da Steve'in de ayakları böyleymiş.
Aynı duruyor bence aşkım. Farklı olarak kaskı olduğu için bence Ali'ye yıldızlı 10, Tağ'ya da 10.
O zaman bu Steve yıldızlı 10'u alarak arkadaşlar şu anda birinci sırada. Bakalım geçebilen olacak mı? Samet neredesin? Samet! Bu nedir Samet?
Ne yapmış oğlum bu?
Ya şu Samet bildiğin var ya Steve'in kendisini yapmış ya. Elinde kalkan, diğer elinde elmas kılıç, kafasında kask.
Bayağı da büyük yapmış. İçi de böyle güzelse. 2 yıldızlı 10.
Her şey oran orantılı bir şekilde. Saçmış bu, kask değilmiş bu arada. Güzel saç he. Bir dakika ya, ne oluyor oğlum? Kimi birinci yapacağız? Kafam karıştı ya.
Ayakları en çok bunun güzel olmuş. Ayrı yapmış.
Aynen öyle. Savaştan yeni çıkmış Steve diyor. Bir dakika şu içeriye bakalım. İçerisi de güzelse abisi. Buradan buraya yatak odası. Tamam. Bir şeyler koymuş buralara. Buradan şurayı kapatabiliyoruz bak.
Buraya çıkalım. Burada ne varmış? Duşakabin koymuş. Burada lavabosu. Başka da bir yer var mı lan? Yok değil mi? Ha, yokmuş.
İlk defa biri duş yapmış.
Aşkım duşu falan boş ver de Steve'in kendisi efsane olmuş.
Çok güzel olmuş. Biz ne yapacağız? 2 yıldız mı vereceğiz?
Aşkım 2 yıldız değil bence. Tek yıldızlı verelim. Ya da yorumlara mı bıraksak? Yorumları mı seçse arkadaşlar?
2 yıldız ver o zaman. Farkı olsun.
Diğeriyle birinciliği paylaşıyor. Diğeri nasılsa bu da aynı benim gözümde.
Ben bunun sadece saçını beğenemedim.
Ona göre ver puanını.
Onun dışında her şey güzel. Ben de 2 yıldız verecektim ama ben de tek yıldız vereyim. Birinciliği bölüşsünler.
Birinciliği bölüşün bakalım. Tıraş yapacağım diyor o zaman, saçı beğenmedi ya.
<laughs> Bu da güzel.
Kim birinci yorumlara yazarsınız ama hala bir iki tane daha Steve'imiz var. Ay 23 Nisan'dan çıkmış Steve var burada da, elinde bayrağımızı tutuyor. Ayşe bu da çok güzel.
Vallahi güzel aşkım. Hepsini çok beğendim.
Sen de içini yaptın mı kardeşim? Aa, bu içini yapmamış ama.
Dur belki giriliyordur ya bir yerden içine.
Şuradan bir dalsam içeriye, yok. Gözünden dalım dedim de.
Ekstra olarak bayrak yapmış. İçi ev değil. Ona göre puanımızı veriyoruz ve 6.
7 verin ben de. 7, 6 da 13 puan canım kardeşim. Güzel olmuş. Geldik Hastro kardeşimizin Steve'ine. Hastro, Steve'i sen niye bir basamak yukarıda yaptın lan? Steve'in 50 yaşındaki hali gibi olmuş.
Dedesi gibi aşkım. Bu tam dedesi.
Vallahi tam dedesini yapmış. İçi var mı acaba diye bakıyorum. İçi yok gibi. Arka taraftan giriş var mı? Var da. İçi boş. İçine vakit kalmamış.
Yine de güzel olmuş. Steve'in dedesini de görmüş olduk.
Çok karanlık. Şimdi arkadaşlar ben puanımı verin de gülüm, ben 7 verdim.
Ben de 6.
7, 6, 13 puan. Son kez Egemen kardeşimizin Steve'ine bakıyoruz. Hayda Allah Allah.
Ne yapmış böyle bu ya? Meşaleden duman bile çıkıyor aşkım.
Oğlum yeni bir birincimiz mi? Her şeyini düşünmüş bak. Kılıcın üstünde kan var gibisinden, anladın mı?
Bu detay da güzel. İçi de güzelse yeni bir birincimiz mi doğuyor?
Vallahi doğabilir. İçi çok güzel başladı. Girişte bize bir salon karşılıyor. Bir üst kata çıkalım.
Hayda, en güzel içi bu yapmış.
Vallahi arkadaşlar son dakika golü. Çocuk hastaneden yeni döndü. Benim de Steve'ime bakar mısın? Bakmayacaktık normalde, videoyu bitirecektik. Şu 2 yıldızlı 10 geldi.
İyi ki demişim.
İyi ki demişsin.
Egemen'in dünyasına bakın diye bu emek boşuna gitmediği için şu an çok mutluyum.
Efsane olmuş. Büyük ihtimal şu anda bu Steve'i gören arkadaşlar da bizimle aynı şeyi düşünüyordur. Oğlum nereye?
Balkonu terası bile var be.
Her şey var reis, hala çıkıyoruz. Çık çık bitmiyor.
Kaç katlı yapmış. Apartman dairesi dikmiş Steve'den.
Evet, yeni bir birincimiz doğdu arkadaşlar.
Hatta 2 yıldız değil 3 yıldız veriyorum buna.
Sizler de büyük ihtimal bizimle aynı şeyi düşünüyorsunuzdur. Bu Steve 3 yıldızlı 10 puanı alarak birincimiz oluyor.
Çok uğraştım diyor. Uğraşına da değmiş kardeşim, birinci oldun. Tebrik ediyoruz seni.
Ama yine de son kez şeyi göstermek istiyorum. 2 yıldızlı 10 puan alacak kişi kimdi?
Bence. Steve'in kafası olarak böyle yüzü falan bunun daha güzel ama onun da içi muhteşem.
Ben çok kararsız kaldım. Arkadaşlar kim birinci oldu? Yorumlara yazar mısınız ya? Gerçekten ben kararsız kaldım. Bak Taha'nın da Steve'i çok iyiydi.
O zaman Tağı, Ali ve Egemen arasında arkadaşlar isimlerini yazarak birinciyi siz belirleyin yorumlarda. Biz karar veremedik.
O zaman 24 saat içerisinde bir sonraki videoda takipçilerimiz sinema salonu yapacaklar ve birincimizi de siz seçeceğiniz için bir sonraki videoda duyurusunu geçeriz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.